Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Overwatch yapacağız ve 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 ve. Öncelikle Öncelikle şu videolarımın çoğu bitti biliyorsunuz. Sırf kasa videolarım kaldı elimde ve o yüzden kasa videoları ard arda geldi. Bir süre geleceğine inanmıyorum. Bir haftalık bir sürede kasa videosu gelecek midir? Çünkü bilmiyorum. Çünkü <laughs> çok konuşamadım. Çünkü neden? Ee, kasa videolarını ben biriktirmiştim. Videom olmadığı için ard arda yaptım.
Let's go.
Bugünkü bakalım suspect'imizin suçu neymiş diyorum.
I am taking the bomb to A. You lead the way.
Ve niye ben... Tamam, güzel. Bugünkü saks suspect'imiz daha güzel.
Throwing smoke.
Baba kayıyor mu, bana mı öyle geldi? Çok hızlı. Bakalım. Hemen izleyelim.
Flashbang. Smoke.
Şu anda bir şey yok. O ilk kill'de bir mal oldum. Arkasında şeyde adam var.
I am planting the bomb. I am going to plant the bomb at A.
Bilmiyorum, Ninja'da adam vardı. Şimdi oyunu aşağı aldı. Oyunu aşağı aldı. Hileyi açtı. Bak hep böyle olur. Şu hileyi oyundan önce açın arkadaş.
Grenade. Smoke.
Güzel, biri kafasına bomba yedi. Şu anda bir şey zannetmiyorum hala.
Planting. I'm throwing a flashbang.
Bilmiyorum, şu anda pek bir şey zannetmiyorum.
One left.
Şu an bayağı şey inmiş olabilir de. Canı full. Yani yok ya, şu an şu anda bir şey yok. Gayet de hani o normal alınabilir killer. Böyle ekstrem bir şey bekliyorum. Zaten yine kararı siz vereceksiniz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Kararınızı ben söyleyeceğim. Fakat daha sonra diye erteleyeceğim. Bunu da size belirteyim.
Laying down smoke. Yes. I'm throwing smoke. Deploying flashbang.
Bot ha, suspect'e geçmiş. Ha, bota geçmiş oyuncu. Hala orada.
Flashbang. I'm throwing a grenade.
Yani zor. Birazcık zor oradan. Zaten fark ederseniz sıkarken yani genelde benim bildiğim hilede siz düz sıkmaya çalışınca biliyorsunuz eğim kayacak ve hile de buna göre sağ sol yapıyor.
I am planting the bomb.
Yani e, nereye gideceğini biliyor. O yüzden ateş ederken hızlı şekilde bu şekilde ortadaki eğimin böyle böyle kayması gerekiyor benim bildiğim hilede. E, ve bu arkadaşla bir, bir şeyler sezdim açıkçası. Bir videoda demişsiniz abi crosshair'in yok diye de sanırım videodan dolayı hata oluşmuş.
Laying down smoke.
Throwing a flashbang.
Nereden biliyorsun orada olduğunu? Ses duymuş olabilir tabii de.
Check in.
Ha bu arada siz de düşünürken lütfen kulaklık takın. Sadece atışları düşünmeyin. E çünkü biliyorsunuz ateş ederken bana mı drop giriyor?
Decoy.
Pingleri de çok iyi arkadaşların. D P bayağı keskin ha. Ses duydun. Amaç? Niye sağa doğru kaydı yavaş yavaş? A- adam da bir ilginç ha valla. Niye vurma, vurmadın onu diyecektim. Adam zaten onlardan. Tövbe tövbe. Yeni anladım ha, çaktırmayın. Ben de diyorum niye vurmadın? Bir de X-ray'siz bakayım azıcık. Bilmiyorum. Şey, ya bu fark ettiyseniz duraksadığı zaman ya düzgün, düzgün oynamaya başlıyor ya da gidiyor.
I'm waiting here. Throwing a grenade.
Mesela bak şu anda bir şey olduğunu zannetmiyorum. Botu aldı.
Grenade out.
Niye öyle bir şey yaptı abi? Niye sıktı bir dakika? Nereden biliyor onun? Bir dakika bak bak burada bak kafamda deli sorular.
Grenade out. Smoke.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bak mesela şu an duraksadı, şu anda açmış olması lazım.
Laying down smoke.
Hani bizim mantığımıza düşünürsek şu anda açık.
Flashbang.
Bakalım. Olay neymiş?
What do you see? Flashbang.
Valla bunny yapmayı ben de.
Sniper. Grenade.
Yok şu anda kapalı. Yani çok bilmiyorum, kestiremedim. Ya kolay kolaylar gelse daha iyi olacaktı da.
Throwing smoke. Throwing flashbang. Throwing a grenade.
Karşılıklı vuruştular. Kafaya kaydığını görmedim emin. Bilmiyorum, ilginç.
Flashbang.
Bilmiyorum vallahi. Vallahi bilmiyorum, kestiremedim. Şu an kötü hissediyorum. Anlamadığım bir şey mi var? Siz gördünüz mü acaba? Çok çok ben ben bir garip. Ben bir garip. Vallahi garip.
Laying down smoke.
Ya alınır abi bunlar. Bunlar alınırdı. Fırt. Bilmiyorum. Yalan yok. yüzde yüz bilmiyorum. Lütfen yardımcı olun. Bu hile mi değil mi? Yetersiz delil mi? Lütfen söyleyin. Bu video cumartesi veya cuma yayınlanacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.